Danimarka'nın kuzeyinde Helsingor şehrinde Kronborg Sarayı. Efsaneye göre bu sarayın derinliklerindeki dehlizlerde Holger isimli bir kahraman uyur, aralıksız uyurmuş. Uyudukça da rüyasında Danimarka'yı görürmüş. Uyurmuş ama kılıcı ve kalkanı hazır dururmuş. Gün gelir Danimarka tehlikeye düşerse uyanacak, ülkesine saldıran düşmanları telef edecekmiş.
Ne var ki 9 Nisan 1940'ta Naziler Danimarka'ya yürüyünce Holger beklendiği gibi uyanıp yardıma koşmamış. Gerçi bu kadar uzun bir uykudan sonra mahmurluğunu atıp ta kuzeydeki Helsingor'dan Kopenhag'a yetişecek vakti de olmamıştır. Zira efsanevi koruyucularını yanlarında göremeyen Danimarkalılar 2 saat geçmeden teslim oluvermişler.
İşgal ve işbirliği yıllarını tahtında geçiren kralları 10. Christian'ı bugün Kopenhag'da muzaffer bir komutan edasıyla atının sırtında oturur görebilirsiniz. Kimi koysalardı ya, Holger'in şanına layık bir kurtarıcıları olmamış ki.
Almanlar milli kahramanları Frederick Barbarossa'nın Kyffhäuser Dağı'nda bir mağarada uyumakta olduğunu söylerlermiş. O da Almanya tehlikeye düşünce uyanacak, ülkesini kurtaracakmış. Keşke ona güvenip iki dünya savaşına girişmeselerdi. Görülüyor ki Alman şehirlerini yerle bir eden binlerce ton bomba bile Barbarossa'yı derin uykusundan uyandıramamış.
Büyük başın ağrısı büyük olur. Büyük Amerika'nın halkı da büyük problemler, felaketler ve haksızlıklarla karşılaştıkça hayali süper kahramanlara sığınmış, onların insanüstü marifetlerini bütün dünyaya okutup seyrettirmişler. Ama Süpermen'i, Batman'i, Spiderman'i hepsi 11 Eylül karşısında çaresiz kalmadılar mı?
Şu işe bakın ki ülkesi tehlikeye düşünce beliriverip kurtaran süper kahraman bizde var. Hem de ne mitolojik, ne fantastik, ne Hollywood. Ülkesi ve halkı için bir efsanevi kahraman ama o efsane gerçek. O kahraman görüntüsüyle, sözleriyle, eserleriyle belgeli. Bir millet için bu müthiş bir lüks ama görüyoruz ki insan her lükse alışıyor, kanıksıyor.
Napolyon komşularının başına bela oldu, kendi ülkesini önce kibirlendirip sonra da felakete sürükledi. Hem de iki defa. Kariyeri yenilgi ve sürgünle bitti. Ama halkı onu yüceltmekten vazgeçmedi.
Kendi kendini taçlandıran o kısa çizme megaloman pek çok sanat eserine konu oldu.
Peki ya sanatkar Türk halkı hangi eserlerle yüceltmiş milli kahramanını? Bir sürü donuk ifadeli fabrikasyon büst ve heykel, ikonlaşmış silüet, iyi ya da iyice olanlarını yabancılar yapmış zaten.
Mustafa Kemal'imiz soğuk ifadeli bir maske ardında kayboldukça bizden uzaklaşmıyor mu dersiniz? Halbuki onun insanüstü başarısını anlamak, onu insan olarak tanıyarak yaklaşmaktan geçmez mi? İşte o zaman ülkemiz tehlikeye düşünce uyanmaya hazır olarak içimizde uyurdu. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Sanatların en canlısı olan çizgi film buna teşebbüs edemez miydi acaba? Çanakkale savunması, Harbi Umumi, Kurtuluş Savaşı, devrimler, hareketli çizgi için fazla mı ciddi? Bizce hayır. Ciddiyetten derdimiz yok. Zaten o da her zaman ciddi değildi ki. Belki fazla zor. O yüzden yapılmamalı. Ama yapabilseydik, donuk maskenin arkasındaki gerçek ve insan Mustafa Kemal'e ulaşmanın iyi bir yolu da bu olurdu.